Önerge verdim orada, ya hiç olmazsa hani yani siyaset yapacak olsam altmış milyar yapın. Çiftçinin çok çıkartalım hiç olmasını çıkartmadılar. Bu yıl şimdi bir miktar artırdılar ama şöyle söyleyeyim, iki bin altı yılında, bak yine AK Parti'nin kendi içerisinden örnek vererek söylüyorum. iki bin altı yılında verdiği rakamı e, bütçe payı olarak vermiş olsa bu yıl yirmi beş virgül sekiz olan payın elli altı milyar lira olması gerekiyor. Yani olması gerekenle, olması gereken neden iki bin altıda verdiğinin otuz milyar lira altında nedeni yurt dışı fiyat artışları. Onu bilmemiz lazım. Uluslararası fiyatlar arttı. Ama daha önemli nedeni kurun artması. Yani çünkü ya ham maddesi ithal ya da kendisini doğrudan ithal ettiğimiz için. Dolayısıyla direkt kurla çalışan bir şey. Hem kur hem de uluslararası fiyatları artınca gübrenin yanına yanaşamaz. Şimdi millet gübre atamıyor, alamıyor. Taban gübreler atılmadı. Şimdi üst gübreler de atılamayacak belki. Ondan sonra bu ne olacak? Bu ciddi bir verim kaybına neden olacak ülkede. Yani ondan sonra özellikle hububat ve baklagiller başta olmak üzere kuru baklagillerde ciddi bir verim kaybı olacak. Bunlar da zaruri ürünler. Yıl bizim, zaten bu yıl da yetmedi de bu yıl e, çok ciddi bir ithalat yapıldı ama gelecek yıl yine çok ciddi bir buğday ithalatı yapmak durumunda kalacaksınız verim kaybından dolayı.
Geliyor.
Evet.
Tanıtım yok.
Şimdi
Yok yok, isim sadece isim.
Nesime Bayram. İnşallah. Evet, Türkiye yirmi yıldır AK Parti hükümetleri tarafından yönetiliyor. Hep şunu söylüyorum ben, AK Parti'nin Türkiye yönetirken iyi yaptığı işler olmuştur, başarılı dönemler olmuştur. Ancak özellikle son ikinci yarısında, son on yılda e, hakikaten Türkiye ekonomisi ve Türkiye'nin e, meseleleri, e, sıkıntıları giderek artıyor. Hiçbir sorun çözemeyen, sorunları sürekli biriktiren bir hükümet var. Artık e, son dönem olması nedeniyle de zannediyorum hükümet biraz daha bir yağmalama mantığıyla hareket ediyor. Şimdi benim de daha önce gündeme getirdiğim bir takım meseleler vardı. Bunlardan bir tanesi, e, yani bu yağmalama, gider ayak yağmalamaya örnek olsun diye söylüyorum. Bu dağıtım şirketleri üzerinden yapılan soygun. E, dağıt, e, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu bilindiği gibi dağıtım şirketlerine ilişkin e, dağıtım bedellerini tespit ediyor ve bunlar Türkiye'de abonelerden faturalarına yansıtılarak e, tahsil ediliyor. iki bin yirmi yılında E P D K'nın bu tespitleri sonucunda toplam yedi milyar lira civarında bir dağıtım hizmet bedeli abonelerden toplandı. Şimdi iki bin yirmi birden itibaren yeni bir dönem için planlama yapıldı. Bunların hesapları, kitapları E P D K tarafından yapıldı ve kurul tarafından onaylandı. Bu işlemler sonrasında iki bin yirmi bir yılı için yirmi iki buçuk milyar liralık bir e, dağıtım hizmet bedeli toplamı tespit edildi. Yani yedi milyar liradan yirmi iki buçuk milyar liraya çıkan, yıl içerisinde E P D K'nın yaptığı tadilatlarla da bu otuz milyar T L'ye kadar vardı. Yani yedi milyar lira, bir önceki yedi milyar olan şeyin şimdi otuz milyar lira olarak vatandaştan toplanmasına ilişkin büyük bir E, nasıl söyleyeyim, büyük bir soygun yapılıyor bu ülkede. Vatandaşın bizzat faturalarına yansıtılan bir şey. Bu elektrik fatura zamlardan farklı bir şey. Enerji bedellerindeki zamlardan bahsetmiyorum. Sadece hizmet bedeli olarak. Bu ne zaman yapıldı? İşte son dönemde yapıldı. Son dönem enteresan bir dönem. Ee, yani böyle tamamen biz gider ayak işte hem kendimize hem eşimize, dostumuza e, ülkenin kaynaklarını, milletin kaynaklarını peşkeş çekmeye yönelik bir gayret içerisinde olan bir iktidar var bugün. Bunun son bir örneği de e, limanlarla ilgilidir. Malum geçen hafta mecliste bir kanun geçti. Biz bu kanuna karşı çok direndik. Ancak geçmesine engel olamadık. on sekiz tane limanın işletme süreleri uzatılıyor. Özelleştirme süreleri uzatılıyor. Peki vakti doldu da mı uzatılıyor? Hayır. En yakın süresi bitecek olanın süresinin bitmesine beş yıl var. iki bin yirmi yedide en yakın sözleşmesi bitecek. Hatta en e, uzakta olan da iki bin elli dörtte, ama bunların tamamının ilave süre verilerek oradan bir kaynak tahsil etme e, sevdasına düştü hükümet. Bunu yaparken de rekabet kuralları içerisinde yapmıyor. Açık ihale yaparak bu süre uzatımları da yapılmayacak. Tamamen e, tespit edilen e, firmalar tarafından tespit edilen fiyatlar üzerinden böyle bir şey yapılıyor. Bu da çok büyük bir soygundur. Yani hükümet gider ayak birilerine garanti vermeye çalışıyor, birilerine bu ülkenin kaynaklarını peşkeş çekiyor. Tabii burada bu sözleşmelerde de şöyle bir hüküm var. Bu süre uzatımı alan firmalar bu süreleri, bu sözleşmeleri başkalarına devretme imkanı var. Şimdi biz buna geçen hafta engel olmaya çalışırken devlette bürokrat olarak çalıştığım dönemlerdeki bir örneği verdim. Yani niye açık ihale yapmıyorsunuz? Hiç olmazsa zaten bunu yapmamanız lazım. Böyle yağmalama zihniyetiyle yangından mal kaçırır gibi bir iş yapıyorsunuz. Hadi bunu yapıyorsunuz neyse, hiç olmazsa açık rekabet, açık ihaleyle yapın. Rekabeti oluşturun. Devlet bundan kazançlı çıkar dedim ve iki bin dört yılının sonlarında, iki bin beş yılında yaşadığımız bir örneği anlattım. Atatürk Havalimanı, ben şimdi buna Sayın Binali Yıldırım ve D H M'yi böyle bir şey yok demiş. Ancak bunlar çok iyi biliyor ki bu yaşandı. O dönemin bütün bürokratları ve siyasetçileri de bunu biliyor. Binali Yıldırım bizzat kendisi de bunu daha sonra bir kazanç olarak başka yerlerde de benim de olduğum toplantılarda anlattı. Halbuki olan o iş şuydu. iki bin dört yılında Atatürk Havalimanı'nın iki bin beşin Haziran Temmuz'unda süresi bitiyor. Yeni bir yeni bir süre uzatımı veya özelleştirme yapılması lazım. Yani yeni bir işletmeciye yeni bir kiralama yapılması gerekiyordu. O zaman bize Devlet Planlama Teşkilatı'na Ulaştırma Bakanlığı gönderdiği yazıda e, bu sürenin bitmesine sekiz dokuz ay gibi bir süre var. Bu süre içerisinde ihale yapma imkanı yok. Mevcut kullanıcıya süresi bittikten sonra yirmi yıl süreyle tekrar burası kiralansın ve bedelde beş yüz milyon dolar olsun diye E, Ulaştırma Bakanlığı Binali Yıldırım imzasıyla bize yazı yazdı. Devlet Planlama Teşkilatı bunun olmayacağını, açık ihale yapılması gerektiğini ifade ederek bu reddedildi. Sonra birkaç yazışmadan sonra en son ihale yapılmak durumunda kalındı. Yapılan ihale sonrasında yirmi yıllığına beş yüz milyon dolara verelim dedikleri Atatürk Havalimanı on beş buçuk yıllığına iki milyar dokuz yüz yirmi beş milyon dolara ihale edildi. Dolayısıyla buradan devlet kazançlı çıktı, millet kazançlı çıktı. Aynı şekilde buraya örnek olsun diye ben bunu söyledim ve e, dedim ki yani burada da ihale yapılırsa hiç olmazsa daha fazla devlete kaynak toplanır. Ha, hiç yapılmaması lazım çünkü daha çok erken, süresinden önce e, bunu yapmamak lazım ama yapılacaksa da rekabet usulü yapılması lazım. Şimdi Sayın Binali Yıldırım bunun böyle olmadığını, gerçek dışı olduğunu söylemiş. Kendisi çok iyi biliyor bunun doğru olduğunu e, ve bunu bunun bir sürü şahidi var. Bunu o günkü Hazine Bakan, Hazine Müsteşarlığına, oradan sorumlu bakana, Devlet Planlama Teşkilatı'nın bütün yetkilileri de biliyor, diğer kurumlar da biliyor. Gerekirse bunun evrakları da ortaya çıkar. Teşekkür ediyorum.